Düzce Belediyesi Çocuk Kulübü bünyesinde eğitim gören çocukların zihinsel ve fiziksel gelişmelerinin yanı sıra manevi duygularının da gelişmesi adına proje uygulamaları hayata geçiriliyor. Çocuk Kulübü öğrencileri bu kapsamda Cedidiye Camii'ni ziyaret etti. Değerler Eğitimi sınıfı tarafından hazırlanan Namaz Kılmayı Öğreniyorum projesi çerçevesinde gerçekleştirilen ve çocukların cami ve namazı sevmelerinin amaçlandığı ziyarette Cedidiye Camii müezzini tarafından cami, namaz ve dua konularında bilgiler aktarıldı. Camiyi gezip tanıyan minikler ellerini semaya açarak dua etmeyi de ihmal etmediler.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Herkes tetiğini çekiyor efendim. Ondan sonra Allahu Ekber diyoruz. Herkes yine Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tesbihlerini çekiyorlar. Biz burada o komutları veriyoruz, tamam mı? Bir de kâmet getiriyoruz. Cuma günleri buradan ezan da okuyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.